Arkadaşlar bugünkü videonun girişi yoktu ama av sonunda bari çekelim dedik. Çünkü bugün aslında video çekme niyetimiz yoktu ama çok ekstrem bir balık olunca dedik bari bunun videosunu paylaşalım kanalımızda. Bugün çok ilginç şeyler oldu. Fazla söze gerek yok. Keyifli seyirler.
Big fish?
Big, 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 very big, very big. Ah! Ah! Çok büyük, çok büyük. Очень большой.
Очень?
Yeah.
Сколько килограмм?
Oh, very big, very big. Oh, come on.
Сколько килограмм?
Ah!
Gitti mi?
Oh!
Опять, что ли?
Tutamadım ya. Bu ne?
Как он клюет? Я не понимаю.
Ne oldu? Nereden kurtuldu? Çok merak ediyorum. Taşa mı kestirdi? Oh. Ah.
Офигеть.
Rock. Bottom, stone, rock. Çok büyük ya. Arkadaşlar çok pis dayak yedim bugün. 2 oldu. Üçüncüde kamera açık olacak. Çok felaket balık var aşağıda ve mükemmel bir yemim var. Canlı yemim tral. İndiriyorum bakın. Hadi bismillah. Çok güzel yere indirdim. Heyecan dorukta bekliyoruz. Bakalım hemen gelecek mi yanına? Görürse gelir hemen. Yes.
Big fish.
Very big fish. Very very big fish.
Давай, давай.
Arkadaşlar bugün iki tane dev kaçırdık. Finally. Üçüncü de alacağız Allah'ın izniyle. Sir, your turn. Come. Come.
Yes?
Yeah, your turn.
Ты снимаешь меня?
<laughs>
Чё?
Ты снимаешь меня? Отсюда.
Yeah.
Да. Ты что, будешь сейчас тащить?
I can take, sir.
Вау.
Очень большой рыба.
Давай, пап. Очень большой.
<laughs>
Рыба.
Finally, finally. Patience. Arkadaşlar sabrettik. İki dev kaçırdık. Üçüncüyü aldık. Balık bulucu da çok yukarıda yazdı balık.
Очень большая рыба.
Bizim yemimiz biraz aşağıdaydı. 20 metrede balık yazdı.
Сколько там подсак?
Yanına getirdim ve zonk! Elimde bindi.
Давай, пап, ты сможешь. Это всего лишь рыба.
It's around 10 kilo.
Thank you.
Yeah? Bak görüyoruz ekranda geliyor. Coming up.
Это всего лишь рыбешка.
Canıma şeyi göster ekranı. Dipten yukarı yükselen balığı görüyorsunuz.
Давай. Давай, она уже скоро покажется.
Finally, finally.
Снимаешь, Сень?
Да. Что там за зверюга?
Yoruldu. Kolay yoruldu. Bir 10 kilo yok herhalde. Ama belli de olmaz. Birazdan basabilir. If you get tired, give me.
Держи крепко телефон.
Держу.
Держи крепко.
Finally. Evet, baba oğul misafirlerimiz arkadaşlar. Ruslar.
Big fish.
Çok güzel,
Это big fish.
keyifliydiler. Yemlik balıklar aldık. Keyif yaptık sabah. Yazılılar, traller.
Давай, папа.
Ondan sonra cima palamutlar.
Что, встал?
Havalarda uçuştu.
Телефон над ладонью держи.
En sonunda
Давай, пап. Не успокойся.
Над лодкой.
iki büyük balıktan sonra, kaçırdığımız iki büyük balıktan sonra en sonunda balığımızı alıyoruz Allah'ın izniyle. Geliyor yukarı. Çok az kaldı.
Давай.
Şu şekilde klasik. Bu yem biraz yorgun. Bunu daha önce kullanmıştık çünkü.
Если мы поймали тунца. А если мы поймали тунца?
Bugün çok balık kaçırdık. İnşallah bir tane dev alacağız. Hadi bakalım.
İnşallah.
Haydi bakalım, bismillah.
Bakalım. Ava devam.
Ava devam.
Иди вот сюда.
Çabuk yoruldu hayret. Ama bak kaç saattir yazdırıyoruz balığı.
Подсак ее, пап.
Yani yiyeceğini biliyordum.
Подсак.
Yemi büyüttüm.
Подсак ее, пап. Приготовь подсак.
Hatta bugün 3 kaçırdık ya. Yazılıyı da yineden aldı götürdü.
Она уже близко. Она уже устала.
Woohoo! Evet, balığımız yoruldu. İlk başta çok sert dövüştü gerçekten. Sonradan saldı. Takımım çok kuvvetli.
Мы сделаем из нее.
Taşa sürtmediğim sürece, halata sürtmediğim sürece her balığı alırım.
Как называется блюдо?
Tabii de yineden kurtulmaması lazım.
Сашими.
Сашими. Мы из нее сашими сделаем.
Sashimi!
Вон он.
Woohoo!
Он плывет сашими, папа!
Gerida mı bu? Gerida! Grouper!
Aa!
Giant grouper!
Группа.
Giant grouper!
Çok güzel.
Пап, подсак.
Woohoo! Very big grouper.
Давай, пап.
Держи, держи телефон,
Подсак.
Big size.
телефон.
Monster grouper. Yes, yes, yes. At least 7 kilo.
Yeah.
At least. Great.
Нет.
Oh arkadaşlar, dev bir girida aldık. Dev dev dev.
Группер.
İşte bu.
Wow.
Dev bir girida.
Harika.
Yeni takımımın siftahı çok güzel oldu.
Группер.
Şimdi şunu elime alıp göstermek istiyorum. Hak ettik. Çok güzel ve uzun aradan sonra nihayet bize de çok güzel boy bir girida nasip oldu.
Папа, спроси.
Ve tralle aldığım ilk girida diyebilirim, biliyor musun neredeyse. Tral dışında her şeyle aldım. Çok güzel monster. Oh nasıl?
Şahane.
Oh. Biraz kanlı bir balık.
Хвост.
Look at both hooks on it.
Ну, боже.
Ah, great. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Teknemizi yıkadık. Çok keyifli bir gündü. Bugün baba oğul misafirlerimiz vardı. Baba oğul misafirleri mutlu etmesi çok kolay oluyor. Çünkü oğlunu mutlu edince babası zaten <laughs> mutlu oluyor. Güzel hafif takımlarla başladık. O kısımları çekmedik ama lrf takımlarıyla, spin takımlarıyla, çaparı ile bir sürü tralinden, kolyozuna, yazılı orkinosuna, sarı turnasına, başka ne yakaladık? Lokumuna bayağı bir balık yakaladık. Keyifliydi. Hamsi yakaladık, istavrit yakaladık. O kısımları koymadım. Sonra dedik keyfimizi aldık. Biraz da canlı yem indirelim. Güzel dayaklar yedik. Sizin görmediğiniz kısımlar da var. Öncesinde iki kere daha dayak yemiştik. Ama en sonunda canavarı aldık. Uzun süredir böyle bir girida tutmuyorduk. Gerçekten çok ekstra bir boy. Of, tartacağız. Benim rekorum 6 kilo civarıydı. 6 kilo yoktu bile. 5,5 falandı. Bence rekorumuzu da kırdık. Şu güzelliğe bak. Oba. En kötü günümüz böyle olsun diyoruz. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Hep kuzu yiyoruz. Orkinos yiyoruz. Biraz da böyle güzel kıymetli balıklar yiyelim. Biliyorsunuz bu balığın kilosu şu an tezgahta 600 liralar civarına geldi. Hani satan arkadaşlardan da 400 liraya alıyorlarmış. Öyle duydum. Belki turizm sezonu bitti diye fiyatı ucuzlamış da olabilir ama olsun, biz yiyeceğiz. Satmayacağız. Öyle arkadaşlar, sayenizde Instagram'ımız neredeyse 200 bine doğru gümbür gümbür gidiyor. Çok güzel bir büyüme kaydettik son zamanlarda. Lütfen Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube'umuzda ne oldu? 576 bin şu an güncel. Siz izlediğinizde belki 580 olur. Belki 600 olur, bilemiyorum. Lütfen bir like atın. Kanala abone olun. Destek olun. Yorumlarınızı da bekliyorum aşağıya. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.